Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Önemli bir konuyla tekrardan beraberiz arkadaşlar. Aslında biz bunu hiç konuşmuyoruz. Yani Hz. Mehdi ile ilgili birçok konu konuştuk. Hz. Mehdi'nin doğal bir kokusu olacağını kimse bilmiyor daha. Bunu da bir şekilde bir alimden öğrendim. Bu alim de isminin verilmesini istemedi arkadaşlar. Videoda da görünmek istemedi. Ses kaydı da istemediği için ben bu bilgileri size aktarayım arkadaşlar. Kendisi aslında Hz. Peygamber'in soyundan gelen bir kişidir. Bu bana anlatan zat. Kendisi bu şekilde ifadelerine başladı arkadaşlar. Dedi ki aslında siz Hz. Mehdi'nin birçok videosunu yaptınız da dedi. Bazı şeylerde eksiklik var. Dedim nedir? Dedi Hz. Mehdi'nin güzel koku kokacağı aslında. Güzel bir kokuda olacağı, güzel kokacağı, aynen Hz. Peygamber Efendimiz gibi gül kokusu, yani parfüm kullanmadan bile güzel kokacağı. Çünkü ruhaniyetinin o kadar temiz olduğunu söyledi ki, hani Hz. Mehdi Aleyhisselam o kadar temiz olacak ki, yani başını mesela diyelim ki yıkamadığı zaman bile vücudunda kokular olacak, parmak aralarında kokular olacak, güzel kokacak. İnanıyorum ki birçok kardeşimiz de şu anda bizi dinleyen kardeşlerimizin arasında böyle insanlar vardır. Çünkü Hz. Peygamber Efendimizin, bütün peygamberlerin aslında kokusu güzeldir. Yani biz bunu iyi bilmemiz lazım. Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın kokusu doğal bir koku olacak. Yani parfüm, esans kullanmadan bile kokusu güzel olacak. Yani doğal bir koku olacak, ten kokusu olacak. Onun için arkadaşlar biz bunu da bir gündeme alalım. O kadar video yaptık. Bu da önemli bir konudur. Yani bir de ben bir yerde bunu okumuştum. Yani katillerin kokusu farklı olurmuş arkadaşlar. Yani burnu yakan bir koku olurmuş. O anda salgıladığı bir yani bir şey, yani diyelim bu da bir frekans gibi bir şey diyelim yani. Bizim bilmediğimiz bir durum. Kokusu kötü gelir. Yalancının kokusu çok fenaymış arkadaşlar. Yalancıların kokusu çok fena. Dedikodu yapanların kokusu çok fena. Ne kadar yıkanırlarsa yıkansınlar o koku geçmiyor arkadaşlar. Kalıcıdır. Ama iyi ruhaniyeti olan, Allah'la bütünleşmiş kulların kokuları gerçekten de cennet kokusu gibidir arkadaşlar. Onun için arkadaşlar bizim bunu anlatmak istedim. Belki de bizim yani anlaşılması gereken bir şey bu aslında. Yani güzel kokulu insanlar bizim etrafımızda vardır değil mi? Bunların ruhaniyetinin temiz olduğunun anlamına geliyor. Aslında bu bir sır. Hani bir parmak izi gibi düşünebilirsiniz. Her insanın kokusu farklı oluyor. Özellikle peygamberlerin kokusu, büyük zatların, velilerin kokusu bir başka oluyor. Yani bu doğal bir kokudur. Ve ona yakınlaşan veya tabii ki burnunda bir sorun yoksa onu anlayabiliyor yani. Eğer ki kendisinde bir sorun varsa, bir problem varsa tabii ki o ayrı bir konu.
Hz. Mehdi Aleyhisselam çok güzel bir kokusu olacak. Ten kokusu. Buradan da biz Hz. Mehdi Aleyhisselam'ı tabii ki kokusuyla sadece tanıyamayız. Bazı fiziksel özelliğidir işte, benleridir, işte herhangi birçok şeydir. Bir tane alimle de konuşurken aslında dedik ki bu ben konularına da fazla girmeyin. Dedi bunlar da zaman içerisinde karıştırılmış. Yani Hz. Mehdi'nin çıkışını o kadar zorlaştırmışlar ki bu işaretleri gündeme getirerek, yazarak. Aslında bunlar yazılmamış daha önceden. Sonradan eklemelerdir bunlar. Çoğaltılmış yani. Zaman içerisinde çoğaltılmış. Hatta biz bugün de bakıyoruz. Birçok çoğalan bilgiler vardır. Aslı var mıdır, yok mudur? Yani bu şekilde bilgiler de dolaşıyor YouTube piyasasında. Onun için arkadaşlar güzel kokulu olmak için bizim de yapmamız gereken şeylerden bir tanesi stresten uzak durma, yalandan, dedikodudan, hasetten. İnanıyorum ki kokumuz değişecektir arkadaşlar. Ruhaniyet değişirse, ruhaniyet maneviyata yönelirse, ilahi gücün farkına varırsa, Allah'la diyalog halinde olursa, Allah-u Teala ile konuşursa, Allah ona cevap verirse, işte o zaman onun vücudundaki bütün iç organlar olabilir, saçlar olabilir, tırnaklar olabilir, vücut olabilir, yüz olabilir. Herhangi her yerimizde bir değişim olacak. Bunu göreceksiniz. Bunu bir deneyin. Ne yapabileceksiniz? Ben bunu size söyleyeyim arkadaşlar. Öncelikle ölümden korkmamanız gerekiyor arkadaşlar. Ölümden korkmamak gerekiyor. Çünkü eğer ki biz ölümden korkarsak o zaman endişe içinde, her zaman endişe içinde yaşarız. Diyelim ki 80 sene yaşayacağız. İki insan da 80 yaşında kadar yaşayacak. Stres içinde, kaygı içinde yaşayan bir insanın 80 sene içindeki zevk alamıyor. Yani ne zevk alabiliyor ne kendi bakımını yapabiliyor. Bir şekilde hep stres içinde yaşıyor ve gerçekten de Allah'la da iletişime geçemiyor. Çünkü hep kendini düşünmekten kaygı içinde. Hz. İsa Aleyhisselam'ın güzel bir lafı vardır. Diyor ki karga ekin ekiyor mu? Ekmiyor. Ekmiyor ama Allah yine onun nasibini gönderiyor. Demek ki biz o kadar kaygı içinde olmamıza, bu kadar endişe içinde olmamıza gerek yok. Şeytanın vesveseleriyle insanlar kaygı ve endişeye çok kapılıyorlar arkadaşlar. Ve bu da bize iç huzurumuzda bir sıkıntı yaratıyor. Gerçekten eğer biz huzurlu bir ruha sahipsek yüzümüz de huzurlu oluyor, vücudumuz da huzurlu oluyor, kalp ritimlerimiz de huzurlu oluyor. Kalp geçirme oranlarına bakarsak arkadaşlar, insanlar kalp krizinden genç yaşlarda ölüyorlar. Bazı insanlar da var. Bakıyor mesela Vallahi adama bakıyorum sigara da içiyor. 80 yaşında, 90 yaşında. Ben diyorum dede diyorum sen maşallahın var diyorum, daha yıpranmamışsın diyor. Evet diyor. Dedim sebebi nedir? Dedi ben çok parayı düşünmüyordum. Parayı düşünmüyordum. Yani dünyanın geçici olduğunu biliyorum ve Allah'la beraberim. Allah'ı seviyorum ve hiçbir şekilde kendimi özmedim. Kendimi dünya malı için hırpalamadım. Kaygılarım olmadı. Rahat yaşadım ve bu şekilde de gerçekten de güzel yaşamış adam. Ve bu şekilde güzel yaşayan insanlar da tabii güzel görür. Güzel gören insan da insanlara güzel manzaraları yansıtabiliyor. Yani eğer ki biz güzel yaşayamıyorsak, güzel düşünmüyorsak tabii ki bizim çevremizde de stresler ve aile içerisinde huzursuzluklar, cinnet geçirmeler, cinayetler, kadın cinayetleri, işte bu vahşetler hiç bitmez arkadaşlar. Ve bunlar da tabii şeytani güçlerin oyunu da vardır. Bazı kardeşlerimizin eğer ki bir kaygısı varsa şeytan oradan dürtüyor yani. Gerçekten dürtüyor ve insanlara bir kaygı, hani öleceğiz, acaba nereye gideceğiz? Aa, bizim bedenimiz çürüyecek de. Ya senin bedenin çürürse ne olacak, çürümese ne olacak? Yani sanki sen Hazreti Peygamber'den daha mı üstünsün? Bunu kabulleneceksin. Yani ölümü bilen bir yaratılışımız vardır. Yani ölümü bilerek yaşıyoruz. Yani bu çok önemli bir durumdur. Hani eğer ki biz ölümümüzü bilmeseydik gerçekten daha dünya bizim için güllü gülistanlık olurdu yani. Öleceğimizi biliyoruz ve burada bir sistem vardır arkadaşlar. Yoksa insanlar birbirini yerdi yani. Gerçekten de Yecüc Mecüc biz olacaktık. Onun için arkadaşlar hepinizi seviyorum kardeşlerim. Sevgiyle birbirinize bakın. İşte bu benim fikrimde değil, ben bunu sevmiyorum. Bu benim fikrimde değil, ben bunu sevmiyorum. Bir şekilde bu tür kelimelerden de uzak duralım. Ve bizim gerçekten sevgi dolu olmamız gerekiyor. Bir şekilde hayvanlara, insanlara, bitkilere, doğaya saygılı olmamız lazım. Gerçekten biz eğer ki saygılı olursak kokumuz değişecek, çehremiz değişecek, şehrimiz değişecek. Yani en küçük sokaktan en büyük ülkeye, en küçük çaydan en büyük okyanusa dönüşür arkadaşlar bu güzellik. Büyür yani. Şimdi eğer ki sevgiyle, mesela bugün Diyarbakır'ın 2 milyon nüfusu var arkadaşlar. 2 milyonun içerisinde bu şekilde bizim bir düşünce tarzımız oluşursa, şeytanilerin bize verdiği o kaygı var ya, kaygı, bir şekilde biz de bunu frekanslarımızla Bir yayıyoruz arkadaşlar. Yaydığımız için hep etrafta kötü enerjiler, kötü enerjiler, kötü enerjiler olduğu için tabii ki o şehrin de bir stres oranı yükseliyor. Stres oranı. Diyelim ki niçin? Ya ekonomik krizdir, kaygıdır, strestir ve insanlara bu şekilde kötü ruhaniyetlerin de bulaştığı ve daha fazla cinnet geçirme olasılıkları da artıyor arkadaşlar. Eğer ki biz burada 2 milyon Diyarbakır ehli olarak diyorum misal. Bu şekilde düşünürsek, yani olumlu düşünürsek, açgözlü olmazsak, birbirimize saygıyla bakarsak, onun siyasi görüşü öyledir, ben onu sevmiyorum. Bunun siyasi görüşü böyledir, ben bunu sevmiyorum. Ya kardeşim şimdi herkes senin gibi düşünse zaten dünya tek parça haline gelecek. Yani tek parça insan, tek parça bir gölü, bir bahçenin içerisinde birçok göl vardır arkadaşlar. Birçok göl, birçok çiçek, birçok bitki vardır. Allah-u Teala öyle yaratmıştır yani. Allah-u Teala bizi tek yaratmamıştır. Yani tek şekilde. Biz herkesi kendimize benzetmek istiyoruz. Özellikle benim partim en iyisidir diyoruz. Yani benim partim en iyisidir diyoruz. Ben buna da şahidim arkadaşlar. Birçok insan önce tuttuğu partiye öyle bir partizanca bağlanıyor ki artık gözü hiçbir şey görmüyor. Sonra bir zaman geçiyor, bir bakıyorsun bu adam bu kadar partizandır mesela. Diyelim ki A partisi, B partisi, C partisinde öyle partizanlar vardır. Yani her partide vardır. Bir bakıyorsun bu adam bu kadar ağır konuşmalarından sonra diğer partiye geçiş yapıyor arkadaşlar. Ben şaşırıyorum, diyorum ki ya bu adam zamanında bu kadar şey konuşmuştu. Bugün niye bu değişikliği yaptı? Demek ki bu kadar radikal olmamıza gerek yok. Yani radikalizm iyi değildir. Yani radikalizm hiç iyi değildir. Hoşgörü iyidir. Anlayabilme, karşımızdaki insanı da anlayabilme, dinleyebilme, en azından saygı duyabilme. Yani bu şekilde arkadaşlar hepimiz birbirimize saygılı olabiliriz. Türkiye'deki bütün partiler hepsini içine katarak biz eğer ki birbirimize iyi olursak, birbirimize saygılı olursak, mesela ben Kürtçe konuşuyorum. Kürtçeme saygı duyulursa bir şekilde hepimiz çok güzel geçinebiliriz. Ama siz deseniz ki Kürtçe konuşma deseniz ya da deseniz ki ya Kürtçenin burada ne işi var, yani Kürtlerin burada ne işi var deseniz, tabii ki ister istemez bir savunma pozisyonu oluyor. Yani ben diyorum ki Allah beni böyle yaratmış ve benim dilim Kürtçedir yani. Bak ben Türkçe konuşuyorum. Türkçe konuştuğum için de gurur duyuyorum yani. Sonuçta bir dildir yani, Allah'ın verdiği bir dildir. Türkçeyi de silemeyiz, Kürtçeyi de silemeyiz yani. Burada bütün dillere eşit şekilde saygı duyulmalıdır ve bu da bir İslam'ın şartlarıdır yani. Şarttır bu. İslam'ın şartıdır arkadaşlar.
İslam'ın şartı sadece namaz kılmak değildir. Yani namaz, oruç onlar değildir. İslam'ın şartları Kur'an-ı Kerim'de Rum suresi 22. ayette Allahu Teala diyor ki her dil benim ayetlerimdir diyor. Ayette inanmıyor musunuz yani? Eğer ki bir insan Kürtçe'ye saygısızlık yapıyorsa Allah'ın ayetine saygısızlık yapmış oluyor. Yani kısacası dininden şüphe ediliyor yani. Kafir durumuna düşüyor yani Allah'ın ayetini inkar eden. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de ayet vardır. Diyor ki kitapları, melekleri, peygamberleri inkar etmek yani kafirliktir arkadaşlar. Onun için orada o ayrım çok önemlidir. Yani Allah'ın emir ve yasakları vardır. Birbirimize saygılı olalım ve sevgiyi yayalım arkadaşlar dünyaya. Herkes kendi çevresinde başlarsa buna. Misal geziyoruz işte arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz. Siyasi görüşlerimiz aynı olmuyor ama ben özellikle ben bunu geçtim arkadaşlar. Ben bu sınavı geçtim. Yani ben artık öyle aşırı bir partici değilim. Allah şükürler olsun. Siyasi görüşüm tabii ki vardır. Herkeste olduğu gibi. Ama bu kadar işte benim partim, işte ben partim dünyanın en iyi partisi, benim düşüncem en iyi düşünce diyemem yani. Çünkü akıl akıldan üstündür. Bugün benim partim çok iyi olabilir. Gelecek sene öyle bir hata yapar ki ben derim ki bu muydu yani? İnsan tam olarak bilemiyor yani. İnsanın yürüttüğü bir sistem yani. İnsanların yürüttüğü bir sistemde tabii ki bugün belki bir tane yönetici iyidir, bir tanesi iyi değildir. Değişiklikler oluyor bir şekilde, giden gelenler oluyor yani insani bir durum olduğu için bizim burada kesinlikle bunları iyi düşünmemiz lazım. Ve Hz. Mehdi Aleyhisselam ilgili de işte kokusundan bahsetti. Güzel kokulu olacak. Gerçekten de bunu da iyice anlamamızda fayda var arkadaşlar. Allah yar ve yardımcımız olsun diyelim. Hepinizi seviyorum kardeşlerim. Allah bizimle olsun her zaman. Eğer ki biz Allah'ı düşünürsek Allah da bizimle olacak. Eğer ki biz Allah'ı düşünmezsek Allah da bizden uzaklaşacak. Yani kısacası budur. Yani ne ekersek onu biçeriz. Teşekkürler, hayırlı günler diyelim, geceler, akşamlar diyelim. Her zaman, ne zaman dinleyecekseniz öyle olsun arkadaşlar.